Yapının daha önceki depremlerde yıkıldığı ve daha sonra tekrar yapıldığı görülmüş olup buna sebep olan taş kubbe yapı yerine ahşap karkas sistemi yapılarak 1400 ton yapı hafifletilmiştir. Daha sonrasında beden duvarı ve temellerde güçlendirme uygulamaları olan TRM, Helifix enjeksiyon çalışması yapılarak yapımız daha güçlü hale getirilmiştir. 2025 yılının ikinci döneminde açılış yapmayı hedefliyoruz. Şu an imam odası ve imam odasında sıvalar devam ediyor. Yani bitti. İnce sıva dediğimiz son sıva yapılıyor. Minaremiz yükseliyor. Minaremizin kaide kısmı bitti. Minare gövdesi devam ediyor.